Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi çok güzel bir e, siparişimi hazırladım. Gerçekten muhteşem oldu. Rengi de çok güzel oldu hanımlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Bu modelimizin yapılışını sizlere göstereceğim. Zümrüt yeşili yazmamıza yaptım hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok zarif oldu. Hem de tek sırada tamamlanan böyle harika bir model. Ee, yazmam Reyyan markası sıfır kırk altı numara zümrüt yeşili. İpimde Altın Başak yedi yüz elli beş numara hanımlar. Dediğim gibi birebir uyumlu ipimizde. Şöyle göstereyim. on iki dizi halinde satılan kum boncuklardan alıyoruz. Tabii ben biraz kullandığım için burada az kaldı. dört dal boncuğumu ben dizdim. dört dal boncuk gitti. beşinci dalımızı dizdikten sonra da ondan çok az kullandım. Tığım yirmi bir numara. Tığımız yirmi bir numara. Altı battısında hemen tekrar şöyle modelimde göstermek istiyorum. Alt kısmını, tığ battısını iki zincir çekerek yaptık. Şu alt zemini güzel düzgün yaparsanız modelinizde bir o kadar düzgün güzel düşecektir hanımlar. üç zincirle de tığlama yapabilirsiniz ama dediğim gibi alttaki e, tığ battığımız böyle daha güzel iki zincirle yapıldığı zaman daha güzel muntazam bir görünüm sağladı. Hemen ben sizlere başka bir yazma üzerinde anlatacağım. Şöyle hemen kenara alalım. Kiremit bir yazma üzerinde. Bunun renk numarası yok hanımlar ama ip numaram beş yüz. Yine ipime çok az boncuğumu dizdim. Hemen sizlere başlayıp yapalım. İlmeğimi yaptım. Hemen ekranı yaklaştıralım. İlmeğimi yaptım, hazırladım.
Köşe kısmından dört beş santim içeride modelinize başlayabilirsiniz hanımlar. Hemen şöyle ilmeğimi sabitledim. bir iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. bir iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Daha sonra bir zincir çektim, bir doladım. Aynı tığ battısının içine girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Yapmış olduğum trabzanın hemen şöyle aradan giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Trabzanın hemen altından aradan girdim. Buraya sabitledim. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden giriyorum. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Trabzan hemen altından kapattım. Bir zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. beş zinciri kapattığımız yerden yine aynı yerden giriyorum. iki iki çıktım. Böyle üç tane kipriğimizi yaptıktan sonra buraya altı tane boncuğumu alıyorum. altı boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Sıkı bir şekilde sabitledim. bir iki üç zincir. Boncuklarımın ikisinin arasından girdim, kapattım. bir iki üç zincir. Aradan girdim, kapattım. üç zincir. Aradan girdim, kapattım. üç zincir. Yine aradan girdim, kapattım. üç zincir. Aradan girdim, kapattım. Son bir tane boncuğumuz kalıyor. Bunu yapmadan hanımlar hemen bir zincir çekiyorum. Bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Trabzanı yaptım. Hemen onun altından kapattım. Bir zincir, bir doladım. Zinciri kapattığım yerden tekrar girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Hemen şöyle aradan giriyorum, kapattım.
Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden, kapattığımız yerden giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzan altından kapattım. üç de burada kipriğimizi yaptıktan sonra şimdi şöyle bir, iki, üç tığ battısı atladım ve dördüncüden buraya sabitledim. Siz alttaki tığ battısını daha sık yaptıysanız eğer hanımlar, beşinci tığ battısına da batabilirsiniz. Ama normal batılmış bir tığ battıyla yapıyorsanız dördüncü tığ battısından batabilirsiniz. Hemen iki zincir, yanındaki tığ battısından kapatıyorum. iki zincir, yanındaki tığ battısından kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzanın altından girdim. Kapattım. Bir zincir, bir doladım. Aynı yerden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan altından kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan hemen altından girdim, kapattım. Bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki çıktım. üç tane yaptıktan sonra da yine buraya küçük bir iki defa da çıktığımız trabzanı yaptıktan sonra hanımlar altı tane boncuğumu alıyorum. altı boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. bir, iki, üç zincir. Aradan girdim, kapattım. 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 üç zincir. Yine son iki boncuğumun arasından girdim, kapattım. Bir boncuğum kaldı. Bir zincir çektim, bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki çıktım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan altından hemen girdim, kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine aynı yerden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen tekrar baştan yapalım. beş zincir. Trabzan altından kapattım. Bir zincir, bir doladım. Aynı yerden giriyorum. Trabzanımı oluşturdum. Sonra son kipriğimi yapıyorum şimdi hanımlar. beş zincir çektim. Trabzan altından kapattım. Burayı da bu şekilde yaptıktan sonra hemen yine sayıyorum. bir, iki, üç tane, şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane tığ battısı atlıyorum. Dördüncüden girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Bir zincir yapıyorum. Yine bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tek sırada tamamlanan çok güzel bir şık zarif model oldu hanımlar. Hemen şöyle bitmiş olan siparişimde görüntüsüne tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi çok şahane, çok şık duruyor hanımlar. Zümrüt yeşile de çok yakıştı. Gerçi bütün renklere de yakışacak bir model. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.